Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi Cenab-ı Allah'a hamd ederim. Salat ve selam sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Cenab-ı Allah'ın selamı siz kıymetli, çok değerli takipçilerimizin üzerine olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çok kıymetli aziz kardeşlerim, bugün anlatacağımız hadisi şeriflerde kıyamet alametlerine değineceğiz. Cenab-ı Hak kıyametin kopması yakındır diyor Kur'an-ı Kerim'de. Gayb sadece Allah tarafından bilinir ancak kıyametin kopmasına yakın küçük alametler var, büyük alametler vardır. Bunlar da Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bizler için saymış, açıklanmış ve öğütlemiştir. Kıyametle ilgili Peygamber Efendimiz tarafından söylenen bazı hadisi şeriflere bakalım sizlerle birlikte. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki büyük harp çıkacaktır. Antakya'nın Amik Ovası'nda 12.000 kişilik 80 tümenle Müslümanlara saldıracaklar ve 80 beldeyi istila edecekler. Kıyamete yakın tehlikeli muazzam bir harp olacak. Hadisi şerifin devamında büyük harp İstanbul'un fethi, Deccal'in ortaya çıkması 17 ay içerisinde olacaktır buyruluyor. Hadislere göre kıyametin tam ne zaman olacağı bilinemez. Buhari'nin hadisi şerif kitabına göre henüz kıyamete daha var. Buhari'nin hadis kitabına göre Müslümanlar Kudüs'ü tekrar fethedecek ve oradaki Yahudilere gereken cevabı verecektir. Henüz bu olmamıştır ve ne zaman olur bilemeyiz. İşte Müslümanlar Kudüs'ü fethettikten sonra gücünü tekrar toplayacak ve kafirler de gücünü birleştirecek ve Müslümanlara karşı büyük savaş hareketine girişecekler. Hadislere göre İstanbul kıyamete yakın bir dönemde tekrar kafirlerin eline geçecek, ondan sonra da zaten kıyametin büyük alametlerini göreceğiz. Deccal'in çıkması, Yecüc Mecüc'ün çıkması, Hz. İsa'nın yeryüzüne inmesi ve Mehdi Aleyhisselam'la birlikte Deccal'e karşı savaşacaklar. Müslümanların başına geçme işine en layık olanlar Kureyş kabilesinden olanlardır. Hüküm vermek ise Ensar arasında olacak buyuruyor Peygamber Efendimiz. Yani Müslümanların halifesinin Kureyş'ten olması iyi olur, Kureyşliler buna layıktır anlamını çıkarabiliriz. İslam'ın hükümlerini belirlemek ve uygulamak konusunda da en yetkin kişiler de Ensar arasından çıkar buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Müslümanların başına geçme işine en layık olanlar Kureyş kabilesinden olanlardır. Hüküm vermek ise Ensar arasında olacak, ezanı okuyanlar da Habeşlerin arasından çıkacaktır deniliyor hadisi şerifinin devamında.
Biliyorsunuz ki Bilal-i Habeşi Peygamber Efendimizin müezziniydi. Bilal-i Habeşi de isminden anlaşılacağı gibi Habeşistanlıdır. Hadis-i şerifin devamında emanet konusu da geliyor. Emanet konusunda en dirayetli olanlar da Yemenler arasında çıkacaktır. Peygamber Efendimiz bu hadis-i şerifle birlik bize Müslümanlar arasında idareciliğe en yakın olanları, hakimliğe en layık olanları, ezana en yakın olanları ve emanet konusuna en yakın olanları kimler olduğunu söylüyor. Bu hadisi şerif yanlış yorumlayıp başka milletlerin halifeliğini geçerli değildir tabii ki. Başka milletler emanete ihanet eder ya da başka milletler ezan okuyup hakimliğe yetersiz denilemez. Buradan da yanlış anlam çıkarmayalım sevgili kardeşlerim. Sadece belirtilenlerin daha âlâ olacağı buyurulmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuyla ilgili olan hadisi şerifin tamamı Müslümanların başına geçme işine en layık olanlar Kureyş kabilesinden olanlardır. Hüküm vermek ise Ensar arasında olacak. Ezanı okuyanlar da Habeşlerin arasından çıkacaktır. Emanet konusunda da en dirayetli olanlar da Yemenler arasında çıkacaktır buyurulmaktadır. Peygamber Efendimiz ismi ismime uyacak, yüzü yüzüme uyacak, benim soyumdan gelecek diye buyuruyor Hazreti Mehdi için. Tabi Hazreti Hasan, Hazreti Ali'nin oğlu olduğu kadar Hazreti Fatıma validemizin de oğludur. O yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan Mehdi aleyhisselam gelecek demek doğru olacaktır. İşte İslam alimleri bu tariflere göre Mehdi aleyhisselamı tanıyacaklar. Mehdi aleyhisselam ilk başta kabul etmeyecek, kendinin Mehdi olduğunu inkar edecek. Sonra İslam alimleri hadislerinde tarifleri gösterince kabul edecek. İşte o günden sonra Allah onu bir gecede olgunlaştıracak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifinde yerde sürünüyor olsanız bile Mehdi'nin ordusuna katılın diye buyurmaktadır. Mehdi amcam Abbas'ın soyundandır diye buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mehdi Aleyhisselam'la ilgili birçok hadisi şerif var. Bu konuda en çok hadis rivayet eden de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Fatma annemizdir. Mehdi Aleyhisselam'la ilgili hadislere bakıldığında Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hasan'ın soyundan son İslam halifesi yani Mehdi gelecek diyorlar. Bunun da nedeni Hazreti Ali'den sonra halifelik hakkını elinde bulunduran Hazreti Hasan Müslümanların kanı dökülmesin diye, insanlar birbirleriyle savaşmasın diye bu hakkından feragat ediyor. Yani İslam aleminin halini düşünüp halifelik hakkı ondayken bırakıyor.
İşte bu fedakarlığından dolayı İslam'ın son halifesi olacak Mehdi Aleyhisselam'ın Hz. Hasan'ın soyundan geleceği söyleniyor. Tabii ki en doğrusunu Cenab-ı Allah bilir. Çok kıymetli aziz kardeşlerim, kesin olarak bilelim ki Mehdi Aleyhisselam gelecek ve İsa Aleyhisselam inecektir. Bu ikisinde hiç şek ve şüphe etmeyelim. Muhbir-i Sadık haber vermiştir. Yine bilelim ki ahir zamanda yaşıyoruz. Küçük alametlerin hepsi, büyük alametlerin bir kısmı da gerçekleşmiştir. Yeryüzü korkunç azgınlıklarla, fitne ve fesatlarla, nifak ve şikaklarla dolmuştur. Orta Doğu'da büyük savaşlar olacaktır. Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesine yakın. Yer yerinden oynayacaktır. Maalesef işgal ve istila olacaktır. Beni Asfar Konstantiniye'yi ve Rum ülkesini alacaktır ve sonunda çekilecektir. Müslümanlar İstanbul'u ikinci defa fethedecektir. Bugünkü Rusya çok küçülecektir. Avrupa savaş yüzünden harabeye dönecektir. İsa Aleyhisselam nuzul edince Yahudiler ve Hristiyanlar Müslüman olacaktır. Mehdi Aleyhisselam Hazretlerinin altın çağında Avrupa'da İslam ülkeleri ve halkaları bulunacaktır. Cenab-ı Allah hepimize kötü günlerden kurtulup iyi günleri görmeyi nasip ve müyesser eylesin. Çok kıymetli aziz kardeşlerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz alemlerin Rabbi Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.